Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gördüğünüz güzel motifi birlikte öreceğiz. Bu motifi ben ilk gördüğümde kutup yıldızına benzettim. O yüzden kendim isimlendirdim. Kutup yıldızı olarak ismini koydum. Yapılışı kolay. Gördüğünüz gibi ben iki renkle çalıştım. Bugün bu renklerin sadece yerlerini değiştireceğim. Kremle başlamıştım. Bugün gri ile başlayacağım. Dilerseniz hemen motifimizin yapılışına geçelim. İlk olarak sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkanın nasıl yapılışını kanalımda anlatmıştım. Oradan tekrar bakabilirsiniz. Sihirli halkamı başlıyorum ve bulunduğum sihirli halkanın içerisine 8 adet sık iğne yapıyorum. Sihirli halkamızın içerisine 8 adet sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Rengini değiştirdim. Bugün gri rengi aldım elime. 6 tane oldu. Azıcık sıkıştırıyorum şöyle ipin ucundan. 7 ve 8 adet sık iğne yaptım. İyice sıkıştırıyorum. Ortayı iyice birleştiriyorum. İlk yaptığımız sık iğnenin üzerine ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Şimdi burada bir üst sıraya geçeceğim. Şöyle sık iğnemiz oluştu. 8 adet. 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Aynı bulunduğum, battığım yere tekrar tığımı geçirdim ve yarısını örüyorum. Yani ikisini bir çektim, diğerini çekmedim. Tığın başını tekrar doladım. Bulunduğum yere tekrar batıyorum ve çekiyorum. Tığımda şu anda gördüğünüz gibi 3 tane var ipimiz. Bu 3 ipimizi birlikte çekiyoruz. Araya 3 tane zincir. Tığın başını tekrar doladım. Bu sefer ne yapıyorum? Yanındaki sık iğnemizin üzerine geçiyorum. Yanındaki sık iğnemize de aynısını yapacağım. İkisini bir çektim. Tığın başını doladım. Aynı yere battım. İkisini bir çektim. Tığın başını doladım. Aynı yere battım. İkisini bir çektim. Sonra hepsini birden kapatıyorum. Araya 3 tane zincir arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar bunlardan arkadaşlar 1, 2 diye sayarak 8 tane oluşturacağız. Ve orta göbek kısmını tamamlayacağız. Sıramızın sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Sonuna geldim şimdi. Burada 3 tane zincir çektim. İlk yaptığımız tomurcuğumuzun tepesine ilmek kaydırmayla birleştirip bir zincir çekip ipimi kesiyorum arkadaşlar. Yeni krem renk ipime geçeceğim burada. Hemen krem renk ipimi aldım.
Buradaki herhangi bir orta 3 zincir çektiğimiz yerden ipimizi geçireceğiz. Sık iğne dolduracağız bu sıramızı. Hemen şurayı şöyle bir düğümleyeyim. Bir tane zincir çekiyorum. Birinci sık iğne, ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne. Bu tomurcuğumuzun tepesine bir tane battım. Sonra sık iğneye devam ediyorum. 1, 2, 3. Sonra tomurcuğumuzun tepesine yine 3, bir tane batıyorum. Sonra yine 3 tane sık iğne. Bu sırayı böyle tamamlıyoruz arkadaşlar. Boşluklara 3 sık iğne, tepelere birer tane. Sıranın sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz bu sırada. Hemen şurayı da şöyle yapalım. İpimizi arkaya aldım. 1, 2, 3, tepeye bir adet. Sıranın sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Sıramızın sonunda boşluklarımıza 3 tane, tepelerimize birer tane batarak geldik. Toplam 32 tane sık iğnemiz var arkadaşlar. Bu sırada ilk başladığımız sık iğnenin üzerine ilmek kaydırmayla birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı bulunduğum sık iğnenin içine bir tane yapıyorum. Sonra sayarak devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'yi iki kere yapıyorum arkadaşlar. Yani burada bir arttırma yapıyorum. Sayıyorum yine. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye iki kere batıyorum. Arttırma yaptım. Sonra devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'ye iki kere batıyorum. Arttırma yapıyorum. Sıramızın sonuna kadar böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Sayarak gidiyoruz. 2, 3, 4, 5.ye iki kere yapıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5.ye iki kere battım.
Evet, sıranın sonuna geldim. İlk yaptığımız sık iğnenin üzerine ilmek kaydırmayla birleştirdim. Bir tane zincir çektim arkadaşlar ve ipimi kesiyorum. Burada artık renk değiştireceğiz ve gri renkli ipimize geçeceğiz. Bir üst sırada şöyle herhangi bir yerden başlayalım. Mesela şunun tepesi gibi düşünelim. Bir yan taraftan başlayalım. Önce bir tane şuraya bir şöyle bir zincir çekelim. Bakın hemen şu tepe kısmına değil de şunun tam üzerine değil, onun bir yandakine şöyle batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tam tepe noktamıza da bir tane sık iğne yaptım. Tığımın başını doladım. Şimdi şu alt tomurcukları yapmıştık. Alt tomurcuklarımızın şöyle arkasından tığımı geçiriyorum. Tığımın başını doladım, geçirdim ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Sonra şuradan devam ediyorum. Sık iğneye devam edeceğim. Hiç boşluk bırakmadan arkadaşlar hemen şu ilk sık iğnemin üzerinden devam edeceğim yine. Buradan arkadan ipimi de yedirerek gitmek istiyorum. 1 sayalım burayı. 2 3 4 5 tane yaptım. Tığımın başını doladım. Altıncıyı şunun arkasından geçiriyorum bakın. Şöyle arkasından geçirdim. Tığın başını dolayıp çıkarttım ve buraya ikili trabzan yaptım. Altıncıyı bu şekilde yaptım. Şimdi hiç boşluk bırakmadan sık iğneme devam edeceğim. Sayarak 1 2 3 4 5 tane yaptım. 6. için tığın başını doluyorum. Bunun arkasından hemen şuradan ikili trabzan yapıyorum. Arka kısımda sık iğnemi yapmıştım. Hemen yanında boşluk bırakmadan devam ediyorum. 1 2 3 4 5 tane. Tığın başını doladım. Yine buradan ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar arkadaşlar bunları tamamlayıp gelelim. Hep aynı şeyi yapacağız. Aralarda 5 sık iğne, altıncısını ikili trabzan yapıp bir alttaki tomurcuğumuzun arkasından dolandıracağız. Bitirip gelelim.
Şimdi sıramızın sonuna gelirken arkadaşlar bakın ilk başladığımız yerde tam bu tepe noktasından önce iki tane sık iğne yapmıştık. Şu anda ikili trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 2 tane de yapmıştım. 5. Yani buradaki sayımız da tam oluyor. 5 tane buraya da sık iğnemizi tamamlayacak şekilde şu şekilde çıkalım. Ve ilk başladığımızın üzerine ilmek kaydırmayla birleştirip buradaki ipimizi keselim. Burayı hemen bir kere daha göstereyim. Başlarken iki tane sık iğne ile başlamıştık. Şöyle 1, 2, sonra trabzanımızı yapmıştık. Buraya geldiğimiz zaman da 1, 2, 3 tane yaptık. Burayı birleştirdik. Bunun üstüne getirdik ilmek kaydırmayla. Yani burada da 5 tane sık iğnemiz var. Bu şekilde orta kısmını oluşturduk. Şimdi ipimizin rengini değiştirelim arkadaşlar. Yeni rengimize geçelim. Yeni rengimize geçerken şöyle bir tane zincir oluşturuyorum. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle şuradan başlayacağım. Ne yapacağız burada? Yaptığımız sık iğnelerin arkasından tığımızı geçirerek işlemimizi devam ettireceğiz. Bakın şöyle arkadan geçirdim. Şu şekilde bunu buraya sabitliyorum. Şimdi sık iğnelerimizi arkadan yapacağız. Arttırma ya da eksiltme yok. Sadece sık iğnemiz var ama sık iğnelerimizi arkadan yapacağız. Şu şekilde arkadan tığımı geçiriyorum bakın. Şunun arka kısmından sık iğne. Tekrar yeni sık iğnemi şöyle arkadan geçirdim. Arttırma ya da eksiltme yok bu sıramızda. Sadece var olan sık iğnelerimizi arkadan öreceğiz arkadaşlar. Bu kadar. Arttırma ya da eksiltme yapmayacağız. Sık iğnelerimizi bu şekilde tığımızı arkadan öne geçirerek bir tane sık iğneyi alıp arkada tekrar sık iğne oluşturarak sıranın sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğiz. Dikkat edeceğimiz tek yer bu trabzanın sağında ve solunda sık iğnelerimiz var. Bunlara dikkat edelim. Trabzanımızı da bakın şu şekilde sık iğne yapıyorum arkadan. Hemen onun yanındakini atlamıyoruz. Bunu da yapıyorum şu şekilde. Arkadan sık iğnelerimizi yaparak sıramızı tamamlıyoruz.
Evet, sıramın sonuna geldim arkadaşlar. İlk yaptığımız sık iğnenin üzerine ilmek kaydırmayla birleştirip bir tane zincir çektim. Bulunduğum yere bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın hemen yanı bu altta trabzan yaptığımız yerin üst kısmı. Buraya iki tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Arttırma yapıyorum. Biz burada ne yapacağız? Bu sıramızda 8 tane trabzan yaptığımız tepelerimizin üzerine birer tane arttırma yapacağız. Yani toplam 8 tane arttırma yaparak devam edeceğiz. Aralarda da normal sık iğnemize devam edeceğiz. Bakın burada sık iğneme devam ediyorum. 3, 4, 5 tane sık iğne. Altıncısını 2 tane yapıyorum arkadaşlar. Yine saymaya devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, altıncısına 2 tane. Sıranın sonuna kadar bu şekilde yapacağız. Ne yapıyoruz yani? Şöyle bir göstereyim. Aralara beşer tane sık iğne, tam trabzanımızın üzerine altıncı olan yere 2 tane. 5 sık iğne, altıncıya 2 tane şeklinde sıramızın sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Sıramızın sonuna geldim arkadaşlar. 5 sık iğne, altıncıya 2 tane batarak sıramı ilerledim. İlk yaptığımız sık iğnenin üzerine ilmek kaydırmayla birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. Bulunduğum yere tekrar bir tane batıyorum arkadaşlar. Buradan başladığım belli olsun diye. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. 2 oldu. Bakın tam şu ilmeğimin üzerindeyim. Bunun üzerine geldiğim zaman tığımın başını doladım. Alttaki gri'nin üzerinden şu alt kısmından bakın yandan şöyle tığımı altından geçirdim. İlmeğimi uzata uzata ikili trabzan yapıyorum. Arka tarafında kaldığım yerden sık iğneye devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yaptım. Tam tepeye geldim. Tığımın başını doladım. Bu griyi alttaki yaptığımız trabzanın altından geçirdim. İlmeğimi uzatarak ikili trabzan yapıyorum. Ve arka kısımdan yine devam ediyorum arkadaşlar, şurada kaldığımız yerden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sık iğne yaptım. Tam tepeye geldim. Tığımın başını doladım. Bu alttaki trabzanımın arka kısmından tekrar ilmeğimi uzatarak ikili trabzan örüyorum ve devam ediyorum. Sıramızın sonuna kadar 7 sık iğne bir trabzan şeklinde arkadaşlar devam edeceğiz. Trabzanlarımızı alttaki trabzanımızın tam üst kısmına, tepesine denk gelecek şekilde ilerleyeceğiz. Ve sıramızın sonunda buluşacağız. Nasıl göründüğüne bakalım. Bakın benim kutup yıldızı diye isim koyduğum bu motifin artık şekli oluşmaya başladı. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Evet, sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Bakın burada da 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Başlangıçta da 2 vardı. Bu aramızda 7 tane sık iğne oldu toplamda. İlk yaptığımız sık iğnenin içine birleştirip ipimizi kesiyoruz. Artık yeni ipimize geçeceğiz. Bakın çok güzel, çok şık bir motifimizin ortası oluştu. Artık yeni ipimize geçerek arkadaşlar köşe formatı vereceğiz. Bu yüzden yeni ipimi hemen alıyorum. Nereden başlayacağız arkadaşlar yapmaya? Bakın hemen bu tepe noktamız var ya, tam bu tepe noktamızdan başlayacağız. Buraya bir ipimi geçiriyorum. Şu şekilde ipimi buraya bir sabitliyorum. Bir zincir çekerek buradan başlıyorum. Bir zincir çektim. Bulunduğum yere ilk sık iğnemi de yaptım. Sonra bu aradaki sık iğnelerin üstüne, her birinin üstüne birer tane sık iğne yaparak ilerliyorum. Bu sıramızda artık köşe formatımızı vereceğiz. Nereye kadar ilerliyoruz arkadaşlar? Diğer trabzanımızın tepesine kadar ilerliyoruz. Şu şekilde şuradaki trabzanımızın tepesine kadar geldik. Bakın bu şekilde 9 adet sık iğnemiz var burada. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 tane zincirden sonra 1, 2, 3, dördüncüye arkadaşlar. Dördüncü sık iğnenin içerisine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Aynı bulunduğum yere tekrar batıyorum. 1, 2, 3 sık iğne çektim. Tığımın başını dolamadan trabzanın tepesinden sık iğneye başlıyorum. Saymamıza gerek yok ama 9 tane sık iğnemiz olacak toplam bu arada. Şu şekilde sık iğnelerimizi araya devam ediyoruz. Arada arkadaşlar bu şekilde iplerimiz geldiğinde iplerimizi yedirerek devam edersek güzel bir görüntü oluşur. Temiz bir çalışma oluşur. Şu şekilde trabzanımızın tepesine geldik. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum.
Sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. 3, 6, şurada bir tane atlamışım sanırım. Şuraya bir geri geleyim. Evet, arada bir tane atlamışım. Şuraya da yaptım. Sonra ne yapıyorum? 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3 tane atlayıp dördüncünün içerisine arkadaşlar trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Tekrar bunun içerisine bir trabzan daha. 1, 2, 3 zincir. Nereye? Trabzanımın tepesine sık iğne. Sonra araları sık iğne yaparak devam ediyorum. İpimi de arkadan yürütmeye çalışıyorum. Şu şekilde sık iğnelerimize devam ediyoruz. Trabzanımızın tepesine de sık iğne yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane atladım. Dördüncünün içerisine trabzan, 1, 2, 3 tane zincir. Aynı yere bir trabzan daha. 1, 2, 3 zincir. Trabzanımızın tepesine sık iğne olarak bu kenarımızda devam ediyoruz. Burayı da bitirdiğimizde arkadaşlar köşe formatımız oluşmuş olacak. Aralara 9 sık iğne ve 3'er zincirli köşe formatımızı verdik. 1, 2, 3 tane sık zincir. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3 atladım. Dördüncünün içerisine şu şekilde trabzan. 1, 2, 3 zincir. Bulunduğum yere bir trabzan daha. 1, 2, 3 zincir. İlk başladığımız sık iğnenin üstüne ilmek kaydırma. Şöyle bir zincir çekerek ne yaptığımıza bir bakalım. Bakın arkadaşlar, artık motifimizde köşe formatını verdik. Şimdi köşelerimizin içini doldurmaya devam edeceğiz. Neredeyiz şu anda? Bakın motifimizden de gösterelim. Artık şu alt sırayı oluşturduk. Sık iğnemizin üstüne sık iğne olarak devam edeceğiz. Bunların içerisine 3 tane sık iğne, 3 sık iğne, zincir, 3 sık iğne, 3 sık iğne şeklinde burayı bu şekilde tamamlayıp bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bir üst sıraya çıktık. Köşelerimizi oluşturmuştuk. Burada bir zincir çekerek önümdeki sık iğneden hemen ilk sık iğneden devam ediyorum. Buraları artık sık iğne olarak ilerliyorum arkadaşlar. Burada bir arttırma, eksiltme yapmıyorum. Sık iğne olarak ilerliyorum burayı.
Şimdi 3 zincirli boşluğumuzun içerisine geldik. Bunun içerisine arkadaşlar 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Hemen yanındaki üçgenli yerdeyim. Oraya da 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Şu ipimizi arkadan yedirmeye uğraşacağım. 3. Arada 3 tane zincir çekiyorum. Üçgenli yere yine sık iğneye devam ediyorum. 1, 2, 3 sık iğne. Sonra 1, 2, 3 sık iğne. Sonra buradaki 9 sık iğnemizin üzerine aynı şekilde 9 adet devam ediyoruz. Köşelerimizi oluşturuyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bir köşeyi daha sizinle birlikte oluşturmak istiyorum ben. Şuraya 1, 2, 3 tane sık iğne, üçgenin içerisine 1, 2, 3 tane sık iğne, 1, 2, 3 zincir, üçgenin içine bir 3 tane sık iğne daha. Tam köşemizi oluşturuyoruz artık burada. Sonra yanındaki bölmeden devam ediyoruz. 1, 2, 3, sonra 9 adet sık iğne. Şimdi ne yaptığımıza bakalım. Sonra sıranın sonuna kadar ilerleyelim. Bakın köşe formatımız oluştu arkadaşlar. Hem burası hem burası tam köşelerimiz oluştu. Sıranın sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Evet, şimdi son sıramıza geçiyoruz. Sıramızın sonunda ilk yaptığımız sık iğnenin üzerine arkadaşlar ilmek kaydırmayla şöyle geçiyorum. Üst sıraya çıkmak için 3 tane zincir çektim. Üst sıramızda artık trabzan yapacağız. Arttırma eksiltmemiz yok. Hemen zinciri çektim. Önündeki trabzandan başlıyorum ve trabzan yapmaya devam ediyorum. Nereye kadar? Köşemize kadar. Köşede ne olduğunu da göstereceğiz. Ondan sonra motifimizi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Dediğim gibi bu motife farklı isimler de verenler var. Ama ben bu motifi çok seviyorum. İsmini de Kutup Yıldızı demek istedim. Çünkü ilk gördüğümde de Kutup Yıldızı'na benzetmiştim. O yüzden motifimizin adını Kutup Yıldızı olarak koydum. Buradaki 3 tane sık iğnelerimizin üzerine de 3 tane trabzanla devam ediyorum arkadaşlar örmeye. Şimdi tam köşeye geldim.
Köşede ne yapacağım? Köşede arkadaşlar 1, 2 tane trabzan yapacağım. 2 tane zincir. Aynı deliğimizin içerisine 1, 2 tane daha trabzan yapacağım. Sonra da sık iğnelerimizin üzerinden, ördüğümüz sık iğnenin üzerinden normal trabzanlarımıza devam edeceğim. Bakın şöyle bir köşe oluşturmuş olacağız. Hemen şu alttan kalan ipimizi de keselim. Bakın şöyle her sık iğnenin üzerine trabzan olarak devam edeceğim. Tam köşeye geldiğim zaman deliğimizin içerisine 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan ve sık iğnenin üzerine trabzanlar şeklinde sıranın sonuna kadar ilerleyeceğiz. Evet, motifimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Arka taraftan ilmek kaydırma yöntemiyle ipimizi de sakladık burada. Gizli kapatmamızı da yaptık. Kutup yıldızı motifimizi bitirmiş olduk. Bir de böyle bir rengi var. Ben iki renkle çalıştım. Sizler farklı renklerde de çalışabilirsiniz. Motifimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler diliyorum.